Herkese merhabalar. Bugün Landshare hakkında konuşacağız. Landshare projesini inceleyeceğiz ve hangi anlamlarda nasıl bir şekilde kendimize neler pay edebiliriz bunlara bakmış olacağız. Öncelikle Landshare aslında uzun zamandan beri bildiğim bir proje. B N B Chain üzerinde, Binance Blockchain üzerinde burada temel olarak gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu ve bu tokenize etmiş oldukları varlıklar üzerinden bir ekonomi geliştirmeyi hedeflemiş bir proje. Aslında buradaki önemli noktalardan bir tanesi gerçek dünyada var olan ve burada blockchain üzerinde belgelendirilmiş, blockchain üzerinde değerlendirilmiş olan varlıkların, bunlar gayrimenkul olabilir. Bunların temel üzerinden, bunlar üzerinden yine yatırım yapma şansı vermesi ve buradaki tokenizasyonun belli başlı avantajları var. Bunu yaparken de Landshare iki farklı ekosistem ürünü kullanıyor. Buradaki temel ekosistem ürünleri, birincisi Landshare'ın da kendi R W A'ları üzerinden, kendi gerçek dünya varlıkları üzerinden oluşturduğu ve buradaki varlıkların sahipliği üzerinden değerlendirdiği R W A token. Aynı zamanda da bu ekosistemin tüm işlemlerinin yapıldığı hem ödemelerin hem stake işlemlerinin hem de burada diğer önemli işlemlerin yapıldığı Land token var. Dolayısıyla çift tokenlı bir yapıyı burada sahiplenmişler. Aslında baktığımız zaman Land token'ın üç buçuk milyon dolar gibi bir market değeri var ve R W A token'ın ise sıfır nokta altı milyon dolar gibi, altı yüz bin dolar gibi üzerinde kilitli bir değer bulunuyor. Buradaki önemli husus şu: Binance Blockchain üzerinde bunu yaptıkları için ve Binance da yakın zamanlarda özellikle B N B için ve B N B ekosistemi için önemli teşvikler verdiği için bu projeyi incelemek istedim. Şimdi buradaki önemli nokta, temel amaç aslında şu: gayrimenkullerin tokenize olması ve buradaki örnek olarak görebildiğimiz tokenizasyon üzerinden de hem kullanıcıların yatırım yapma şansı bulması hem de buradaki esasen kira gelirleri üzerinden belli başlı getiriler elde edebilmesi. Tabii bunların olması için özellikle buradaki R W A token'ın tutulması için ve buraya yatırım yapılması için yasal bir zemin gerekiyor. Burada yasal zeminin yapılabilmiş olması ve birkaç yıldır bu sistemin işleyebilmesi aslında en önemli noktalardan bir tanesi. Benim kendim PancakeSwap'ta gezerken yıllar önce bu B N B Chain üzerindeki projelere bakarken keşfetmiş olduğum bir projeydi. Yani Landshare aslında çok çok önceye dayanan bir proje. Birazdan grafiğe ve diğer detaylara da bakmış olacağız. Dolayısıyla da kendi alanında sonradan çıkan projeler gibi aslında diğer projeleri taklit eden bir proje değil. Çok uzun zamandan beri R W A'lar blockchain üzerinde de popüler olmadan önce dahi düşünülmüş ve bunun üzerinde geliştirmeler üzerinde çalışmış bir proje. Dolayısıyla bu noktada biraz daha avantajlı olduğunu, sektörün öncü projelerinden birisi olduğunu söylüyoruz. Tabi buradaki kendi R W A ekosistemindeki avantajların en önemlisi düşük maliyetlerle yine buradaki gayrimenkullere yatırım yapılabiliyor olması ve projenin aktif bir şekilde devam etmesi. Özellikle buradaki önemli noktalardan bir tanesi R W A ve tokenizasyon sektörünün yakın zamanda daha da büyüyeceğini öngören yayınlar var. Aslında tokenizasyon, gerçek dünya varlıkları şu an için blockchain'ler üzerindeki en sıcak konu diyebiliriz. Bu blockchain'lerin bir kullanım alanı olacaksa, birileri blockchain'leri kullanacaksa gerçek dünya varlıkları üzerinde ciddi anlamda bir ilgi var ve bunu da bu şekilde yapmak istiyorlar. E T F'lerden sonra en büyük olaylardan bir tanesi de bu. Burada belli başlı partnerlikler eklemişler ve buradaki partnerlikler arasında özellikle Plum gibi, Stobox gibi, Chainlink gibi önemli yerler var. Bunun dışında zaten genellikle listeli olmuş oldukları veyahut verilerini sağlamış oldukları, veri sağlamış oldukları yerlere buraya eklemişler. Şöyle ilerlediğimiz zaman burada dokümanlar var ve bunun haricinde de genel olarak kendi bloğu var. Ekosistem üzerine baktığımızda iki tane token var demiştik. Buradaki tokenlar üzerinden biz devam edelim. Bu tokenlardan bir tanesi Land Token. Land Token aslında tüm platform üzerindeki ödemelerin yapıldığı, stake işlerinin yapıldığı vesaire bir token. Bunun haricinde R W A token var. L S R W A olarak geçiyor. Bunun sayesinde de hem Land'in yatırım yapmış olduğu, almış olduğu gayrimenkuller üzerinde bir hak, blockchain üzerinde bir hak sahibi olmuş oluyorsunuz. Ve bunun haricinde de buradaki genel getiriler olarak da yatırım yapmış olduğunuz yerlerin getirileri olarak da size ekstradan avantaj sağlıyor. Buna ek olarak N F T'yi eklemişler. Mini bir N F T oyunu eklemişler ve bu aynı zamanda da gerçek dünya üzerine sahip olmuş oldukları varlıkları üç boyutlu şekilde bir N F T koleksiyonuna dönüştürmüşler. Bu N F T koleksiyonu sayesinde de önemli olarak hem yine ekstradan getiri sağlama ve buradaki ekosistem üzerine katkıda bulunma şansını sağlamışlar. Bu noktada da bunu da hem biraz daha projenin fon bulması N F T'ler üzerinden hem de genel olarak temel adaptasyonu arttırmak üzerine koymuşlar. N F T'ler burada N F T Marketplace'te vesaire listeli. Buradan alınabiliyor, satılabiliyor veya mint edilebiliyor. Dolayısıyla oyunlaştırılmış bir şekilde bir N F T ekosistemi oturtmuşlar. Burada bakın üç boyutlu modeller olduğunu görüyoruz. Ve bu N F T'ler yield multiplier, yani buradaki getirilerin arttırılması üzerinde çalışıyor. Burada kendi N F T'nizi mint edebiliyorsunuz ve bundan sonra da bunları yine buradaki getirileri arttırmak için kullanabiliyorsunuz. Temel anlamıyla aslında üç parttan oluşan, üç noktadan oluşan bir ekosistem olduğunu söylesek yanlış olmaz. Buradaki Land Token, ki bu Land Token özellikle PancakeSwap, Gate nokta i o, M E X C gibi borsalarda listeli. Onun üzerinden de biraz daha yorum yapacağız. Bu Land Token'ın özellikle Bubble Maps, yani daha önceden incelemiştik. Bubble Maps üzerindeki genel balina dominasyonunu, genel cüzdanlar arasındaki etkileşimleri görebiliyorduk. Bubble Maps'i birazcık güzel duruyor. Şöyle baktığımız zaman belli hakim balinalardan ziyade yıllar yılı gelen bir proje olduğu için daha çok topluluk odaklı, topluluğun tutmuş olduğu bir proje olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada yönetim amaçlı kullanılıyor. Bunun haricinde bir burn mekanizm, aslında bir yakım mekanizması geliştirmişler. Dolayısıyla buradaki arzı da zaman zaman ufak ufak azaltmaya çalışıyorlar. İkinci olarak da Landshare R W A token'ı buraya koymuşlar. Buradan da bahsetmiş olduk. Aslında önemli noktalardan bir tanesi buradaki operasyonel diyebileceğimiz, gerçekten katkı sağlayabilecek dediğimiz olay bir likit bir şekilde bu işlemlerin yapılabiliyor olması. Çift tokenlı bir sistem olduğu için bu L S R W A olarak geçen L S R W A üzerinden de likidite sağlandığı için işlemler likit bir şekilde ve akışkan bir şekilde yapabiliyor. Aynı zamanda Oracle projeleriyle çalışıyorlar. Tabii ki blockchain dışındaki verileri, kira verilerini vesaire buradan kendi üzerlerine çekebilmek için. Aslında böyle baktığımız zaman iyi iki sistemli bir ekosistem oluşturmuşlar. Bunun haricinde Landshare'ın tabii ki legal altyapısı çok önemli ve bu legal altyapıyı da Amerika bazında sağlamışlar. Dolayısıyla burada hem bir tokenizasyon hem Amerika tarafıyla yakın, aynı zamanda da B N B ile beraber B N B ekosistemi üzerinde olan bir proje olduğu için de önemli bir şekilde avantaj sağlayabilecek bir proje olduğunu görüyoruz. Burada roadmap'e geldiğimiz zaman roadmap'in işlediğini ve ilerleyen zamanlarda da daha da yenilikler getireceklerini görebiliyoruz. Aslında temel olarak buradaki daha çok entegrasyonlarla beraber özellikle Plum Network, önceden kanalda incelediğimiz en son Binance üzerinde listeli olan bir R W A ağı, bu ağ ile de entegrasyonları sağlayacaklarını yazmışlar. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman da gerçekten iyi bir şekilde duruyor. Özellikle de demin size demiş olduğum şekilde buradaki R W A tokenlarıyla beraber de likiditeyi arttırmaya çalışıyorlar. Ve bu likidite arttıktan sonra da özellikle borç alıp borç verme işleri de oldukça kolaylaşmış olacak. Pazarlamaya yöneliyorlar. Tabii ki buradaki önemli noktalardan bir tanesi de şu. Bu noktada aslında gelmiş olduğu durumda ön satış fiyatının da altında olan ve ciddi anlamda olgunlaşmış bir tokenomics olan bir projeden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada asimetrik risk kapsamında asimetrik riski düşünerek belli başlı hamleler yapılabilir. Bu açıdan da önemli olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi Land Token'a bakalım. Land Token nasıl bir performans göstermiş ve ilerleyen zamanlarda neler bekleyebiliriz? Demin demiş olduğum gibi iki bin yirmi ikiden bu yana kadar gelen bir R W A projesi olduğunu görüyoruz. Ve her seferinde özellikle bir dip yaptıktan sonra birkaç güçlü ayak yapmış. Özellikle en son tekrardan R W A'ların konuşulduğu, ortamın ısınmış olduğu bir zaman periyodu olan iki bin yirmi dörtün ortası gibi, iki bin yirmi dördün başı gibi güzel bir pik yapmış. Ondan sonra da iki bin yirmi dört sonunda yine piyasayla beraber bir pik yapmış. En azından piyasayı güzel bir şekilde takip ettiğini görüyoruz. Ve ilerleyen zamanlarda da yine piyasa hareketiyle beraber böyle bir pik yapabileceğini birazcık öngörebiliriz. Tabii ki burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Şimdi önemli noktalardan bir tanesi tüm coinlerin değeri şu an üç buçuk milyon dolar ve ilerleyen zamanlarda yeni arz gelecek. Yalnız bu arzın da özellikle kilit açılım takviminden de ziyade buradaki arzın azalma ihtimali de yakım mekanizmasıyla beraber söz konusu. Dolayısıyla buradaki toplam değer, tüm coinlerin toplam değeri genel piyasa ortalamasına göre ve kendi fiyat metriklerinin ortalamasına göre uygun duruyor. Dolayısıyla ben bu noktadan bir miktar da LAND aldım. Bakalım nasıl bir performans gösterecek, bu konuda merak ediyorum. Toplamış olduğu fona bakarsak yaklaşık olarak dört yüz elli bin dolar gibi bir fon toplamış. Eğer bu proje şu an sıfırdan bu piyasa koşulları altında fon topluyor olsaydı on milyon on beş milyon dolar gibi bir fon toplayabilirdi. Biraz daha ilk öncü projelerden dediğim için, yani iki bin yirmi iki yılında R W A adaptasyon, tokenizasyon bilinci bu kadar yüksek değildi. Dolayısıyla o kadar toplayabilmiş. Yalnız bu fiyatında özellikle tohum yatırımcıların fiyatının almış olduğu noktadan yaklaşık olarak yüzde seksen yukarıda, I D O olarak C DeFi üzerinden de Initial Decentralized, yani merkeziyetsiz borsa üzerinden bir offering olmuş. Burada da yaklaşık olarak yüzde otuz zararda olduğunu görüyoruz. Yani şu an aslında bulunmuş olduğu fiyat önceden fon toplamış olduğu fiyatlara yakın. Dolayısıyla da bu da bize belli anlamlarda bir önem arz ettiğini gösteriyor. İlerleyen zamanlarda peki çok olumlu bir senaryoda bu proje için ne bekleyebiliriz? Çok çok olumlu bir senaryoda Binance Alpha üzerinde listelenmesini bekleyebiliriz. Burada Binance Vault üzerinden, Binance cüzdan üzerinden vesaire Alpha tokenlar listeleniyor ve bunun üzerinden de işlemler oluyor. Tam olarak Binance borsası değil ama Binance'ın kendi merkeziyetsiz platformu üzerinde alım satımlarda ön plana çıkarıldığını görebiliriz. Çünkü Binance kaynaklı olan bir proje. Veyahut yine B N B Chain tarafından bir grant aldığını görebiliriz. Böyle ki durumlarda, böyle durumlarda bir önceki tepeleri isteyeceğini, bir önceki tepelere doğru gidebileceğini görüyoruz. Ben bunu asimetrik risk kapsamında görüyorum. Dolayısıyla da yani burada kaybedeceğim, koyacağım paranın, koyacağım, yapacağım yatırımın, e, belli bir miktarının kaybolabileceğini ama bunun karşılığında eğer işler yoluna giderse ciddi anlamda kazanç elde edebileceğimi düşündüğüm için bir miktar Landshare aldım. LAND token aldım. Bu videoda genel olarak Land'den bahsettik. Land'i incelememizin sebebi aslında B N B Chain üzerinde çalışan bir proje olması, R W A'lar üzerinde çalışan bir proje olması ve tokenizasyonundan önemli bir şekilde aslında yakında yayıldığı ve daha da prim yaptığını görebileceğimiz bir zaman dilimine girmemiz. Dolayısıyla bugün Landshare hakkında konuştuk. Landcoin'in ne olduğunu anlamaya çalıştık. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun altına bırakmış olduğunuz sabit yorumlardan da güzel olan projeleri seçmeye çalışıyorum. Arada da oradaki topluluğunun güçlü olduğuna inandığımız ve ilerleyen zamanlarda da önem arz edebileceğimiz, önem arz edeceğine inandığımız projeleri de incelemeye çalışıyoruz.